Dünden bugüne alımız var, morumuz var, yeşilimiz var, bağımız var. Ama her şeyden önce allı morlu gelinimiz var. Evet. Nasıl mı? Yörük gelini işte eskilerden evimize, çadırlarımıza, otağlarımıza gelen gelinlerimiz var. Şimdi gelinimizi tanıtacağız sizlere. Hem ağlarım hem giderim demeyecek. O aslında yanımızda oturuyor. <laughs> Öncelikle gelinimize mikrofonu uzatmadan önce ablamı uzatacağım. Merhaba efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Hatice Aksoy. Bur İyiyiz.
Nasılsınız ablacığım?
Sizler gördük, daha iyi olduk. Allah sizlerle kavuşturmayı nasip etti. Bugünler gördük.
Sağ olun. Nereden geldiniz?
Burdur Gölhisar Yeşildere'den geldik.
Burdur Gölhisar'dan geldiniz.
Hı hı. Gelinimizi, yörenemizi, eski adetlerimizi tanıtmaya geldik.
Tanıtmaya geldiniz.
Hı hı.
Şimdi geline bakıyoruz. Gelinin üzerinde e, bizim yörelerimizde tuğ derler buna. E, sazlık bölgelerde yetişen bir e, bitkidir. E, kök boyayla ya da farklı boyalarla boyanır ve gelinlere başlık yapılır. Ama bu bölgede de herhalde aynı.
Dağlardan toplarız bunu. Ha, dağdan toplar, ha, dağlardan toplarız.
Dağdan toplanıyor değil mi? Dağdan oluyor.
Eski ip boyanırdı. Ha, halılar dokunurdu, kilimler.
İp boyaları. Ha? Kök boya derler aslında değil mi?
Ha, ha, ha. Kö, kök boyu ip boyanırdı. Kilim halı dokunurdu. Onlarla boyardık bu ipleri biz, şeyler, çufaları.
Hı?
Böyle dikeriz, gelinlerimizin başına yaparız.
Bu çufolar belli dönemlerde açar.
Baharın açar.
Bahar da açar, ondan sonra e, ıslak dökülür değil mi?
Ha, bahar. Dökülür. Ha, dökülür. Baharın açar. Ha, baharın açılır.
Buradaki renklerin bir anlamı var mıdır kültürünüzde?
İşte bunlar kilim dokuduğumuzdan ha, bütün renkler
Bütün renkleri kullanıyoruz. Aslında yörüğün en büyük özelliği de rengarenk giyinmesidir değil mi?
ha, renk, ha.
Burada da e, ablalarımızın kıyafetleri, bizim kıyafetlerimiz aynı şekilde.
Ha, bütün aynı renkleri al, mor, yeşil, kırmızı, koyu kırmızı, al kırmızı, gül kırmızı mesela, açık mor, koyu mor, ha, hepsini açık yeşil, koyu yeşil diye kullanırız.
Hepsi. Hepsini kullanıyorsunuz.
Hepsini bunları kilimlere dokuruz.
Şimdi başlığa bakıyorum ben de, şurada işte boncuklar dizilmiş. Bunun altında oyalı bir yazmamız var. Ee, onun altında yine başlığı tutan, burada keyfiyemiz var değil mi?
Bu kuşak deriz buna, gelin kuşağı.
Evet.
Bunu gelinler, gelin olması gün, gelin kafasını düzerken bunu yaparız. Graplarımızı yaparız kenarlarına.
Krep deriz biz de, krep deriz.
Ha, grap deriz. Ha. Alımızı arkasını yaparız. Baş altınımız varsa böyle önümüzü yaparız. Büyük altın varsa arkadan yaparız böyle. Arkadan.
Bunlar gerçek altın ama.
Ha.
Gerçek altın.
Gerçek altınlar tabii. Şimdi gerçek altın yok gar böyle baş altın. Bunlar sahte olur.
Sağlık huzur versin, altın olması hiç önemli değil. Şimdi şöyle bakıyoruz.
Bu üç etek. Ha. Bu hen, henter göyne deriz buna. Göynek deriz.
Evet, enteri göğne.
Ha, bunu da henter donu deniriz. Dizlik deriz.
Şalvarımız.
Ha.
Aha. Bu şekilde gelinimiz var.
Ha, böyle gelin yapar.
E şimdi gelini giydirmiş teyzem.
Öyle.
E kendisi de giyinmiş, alı moru yeşiline karışmış. Soralım bakalım bu nasıl bir şey? <laughs>
Bunlar da bizim dipten gelen, atalarımızdan gelen görenek. Eks, eski böyle bunlar giyilirmiş. Düğün, bayram, seyran, düğünü bayramı da yok.
Günlük kıyafetlerimiz bunlar önce bizim. He, şimdi düğünde bayramdaki giyiz.
Bunlar değil mi? Önceden zilip kesilirdi, kakül yapılırdı, buradan tokalar takılırdı değil mi?
Ha, zülüf kesilirdi ha. Ha, zülüfler önümüze sallanırdı öyle sallar zülüfleri.
Yeni gelin oldun belli olsun diye köy içinde öyle gezilirdi.
Ha. Karanfil takınırdı ha.
İki sene değil mi? Karanfil takarlardı.
Alı kırabı bürünürdük. Gezerdik sokaklarda. Bir gelin bir kırmızı gördük mü? Aha allı gelin geliyor diye bakışırdık öyle.
Değil mi? Yeni gelin olduğu belli olurdu.
Ha, so ha, yenge sokaktan geçtiği belli olur. Karanfil kokusu bildiğin koku sokağa alır gider zaten.
Şimdi sizin başınızdaki de çok değişik geldi bana.
Yazma, dokuma dastar deriz bunu biz. Bunlar da dipten gelen bir göreneğimiz.
Görenekler değil mi?
Bunu altına böyle şey bürünürüz bunlardan. Kırap bürünürüz.
Pullu.
Ha.
Pembe pullu var. Ama eskiden de yörükler modayı takip ediyormuş ki pembeyle yeşil inanılmaz uyumludur. Değerli izleyenlerimiz, gerçekten şu alttaki de çok güzel. Çok değişik.
Kırap, bunu, bu yaz, bu dazlarımızın aslında böyle kırap bürünürdük.
Bu da pembe pullu.
Eskiden işte göreneğimiz atalardan gelen ed, ed, ha, varmış.
Öyle. İyi ki de varmış atalardan gelen geleneklerimiz, göreneklerimiz.
Çok güzel varmış.
İyi ki de varmış. Taşıyanları, taşıtanları, bugüne getirenleri Allah razı olsun.
Allah Allah razı
Şimdi sıra gelinin başını açmaya geldi değerli izleyenlerimiz. Bakalım nasıl açacağız, ne diyeceğiz açacağız ablacığım.
okuma okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kul fallahat Allahu semet lem yelit ve lem yulet ve lem yekullehu küfüven ehad. Bismillah. Nereye tutuyor gelin? Kul fallahat Allahu semet lem yelit ve lem yulet ve lem yekullehu küfüven ehad. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kul fallahat Allahu semet lem yelit ve lem yulet ve lem yekullehu küfüven ehad. Getirin gari çocuğu. Gel Zehra. Ha, gel kızın ya. Para yoktur gel gelsin yanında.
Şimdi çocuğu neden gelinin kucağına verdik?
E, çocuk çabucak çocuğu olsun diye.
Çabuk çocuğu olsun diye.
Ha, ha.
E o zaman ne diyeceğiz? Allah analı babalı.
Allah analı babalı tezce çocuk versin büyütsün. <laughs>
O zaman biz de ne yapıyoruz? Alkışlıyoruz değil mi? Alkışlıyoruz. Allah bir yastıkta kocatsın gelinimizi.
Bir kez daha anlayacağız, bir kez daha yaşayacağız. Güzel alkışlarımızla Adem Kayra Akbulut, Burdur Gölhisar'dan. Lütfen efendim yiğit delikanlıya, ustaların ustasına bir alkış rica ediyorum. Özellikle şu sağ tarafta tribündeki akrabalarımızdan. Çok teşekkür ediyoruz.
Ayrıldım aydından, karlı da dağın ardından, karlı da dağın ardından.
De de.
Ufacık çocuk ne bilsin aman kar memenin tadından.
Hocam sürülecek para varsa hemen öküzleri koşarız. Hoş geldiniz. Şenliğiniz hayırlı uğurlu olsun. Şenliğiniz.
Aya bak yıldıza bak, aydan gelen kıza bak. Aydan gelen kıza bak. Kıza Allah'ını da seversen aman çevril çevril bize bak.